Yedik. Aha. Vurduracak. Aha. Ya gole bak Allah aşkına ya. O böyle o kafayı vurdun ya sana. Sana helal olsun ya. 88 artıdan bahsediyoruz ya. Ama ben muhtemelen 88 çıkartacağım bunu. <laughs> Her zamanki gibi. Şöyle bir canlı canlı, kanlı kanlı bir dereceli maç oynayalım. Destansı kademesine geldim. Destansı kademesine geldikten sonra tabii rakipler daha da farklı bir hal almaya başlıyor. Artık daha güçlü rakipler çıkmaya başlıyor. Bundan dolayı biraz daha muhtemel olarak zor maçlarla, zor rakiplerle karşılaşacağız. Karma 201 Galatasaray logolu bir rakip geldi. Ben de işi sıkı tutmaya çalışıyorum. Sıkı tutmaya devam ediyorum arkadaşlar. Olabildiğince kademeyi gene daha yukarıya çıkartmak için uğraşıyorum. Daha önceki sezonlarda uzun zamandır oynamamıştım dereceli maç. Yani kademe kasmıyordum. Bu sezon bir başladım tekrardan. Normalde efsanevi 1'e çıkıp bırakıyordum. Ama uzun zamandır da şey yapmadığımız için, dereceli maç oynamadığımız için bayağı bir aşağı düştük. Şimdi şu anda destansıdayız. Osimhen'le geldik. Golü bulduk. Daha henüz ilk pozisyonumuz arkadaşlar. Osimhen'le golü buluyoruz. Savunması, yani hücum hattı iyi gibi duruyor ama çok aşırı değil. Ama savunmasında da muhtemelen biraz kolay geçeceğiz gibi duruyor. Bakalım ilk pozisyonda. O nasıl bir pozisyon? Onana yapıyordu Onanalığını. Vinicius Junior. Osimhen kaçar mı? Kaçtı da. Vinicius'la atamadık ama şimdi geliyoruz tekrar Vinicius'la. Vinicius Junior. Junior. Bellingham. Aa, vurduğun topa bak ya. Neyse olsun. Pozisyon bulacağız o kesin yani. İşte Ronaldo oldu mu orada o her türlü kafa topunu indiriyor zaten. Öyle bir sıkıntımız var. Şu an adamın ileride Ronaldo olunca. Ronaldo bende de var ama şu an Osimhen'in seviye olarak da daha farklı olması benim için avantaj. Aldın onu. Faul. Aa. At bari. Ya şuraya pozisyona bakar mısın ya? Free kick olsaydı iyiydi aslında. Bellingham aldık, verdik. Hakan vursana. Vursana be Hakan. Valverde, Osimhen var. Evet. Vinicius kaçtın çok iyi. Harika geldik yine. Artık atalım ve rahatlayalım. Yine olmadı. Çok kaçırıyor gibiyiz. Bakalım ne olacak. Umarım pişman olmayız yani. Ondan sonra kafamızı taşlara vurmayız. Adam bir gelir bir atar gider. İyi halimiz yok o zaman. Yine kaçtı. Bol pozisyon buluyoruz. Bol bol kaçırıyoruz. İyi ki o ilk pozisyonu attık yani. Şu an onun bir avantajıyla beraber gidiyoruz arkadaşlar. Van Dijk.
Ya ona nasıl vurduruyorsun? Gözünü seveyim ya. Gözünü seveyim ya. Osimhen indir onu. Direkt atağa çıkalım. Vini. Evet. Çok iyi. Bellingham yaptın. Bellingham yaptın. Osimhen attın. Osimhen attı. 2 oldu. Yine Osimhen'le atıyoruz. Yani iki maçta da beraber işi bağlarız. Mbappe ile aldık geliyoruz yine. Bir duraklama mevzusu var. Muhtemelen oyundan çıkacak gibi duruyor. Osimhen aldık. Osimhen. Ya at işte artık şunu ya arkadaş. Nasıl bu kadar gecikebilirsin ya? Nasıl yani? İmkansız ya. Al işte. Kaleci çıktım. İlk yarısı kolay bir maç oluyor. Şu an tabii çok da kaçırıyoruz. Osimhen, Valverde. Ya. Ah Bellingham ah. Hadi. Hadi. Boşu boşuna pozisyon verdik şu an yani. Ya bitirme de bitirmeyecek zaten. Korneri kullandıracak. Ne yapacaksın? Çıkacaksın mı? Çıkma. Pozisyonu görecek muhtemelen. Pozisyondan sonra artık ne olur bilmiyorum. Devre arasında muhtemelen çıkabilir. Çıkmazsa da kendi bilir. Onana ilk yarı bitti arkadaşlar. Fazla pozisyon yakalayıp çok fazla pozisyon kaçırıyoruz. Bunları normalde yapmaman lazım. Başka bir rakip olsa acımaz. İçimizden geçer gider burada. İkinci yarıda da şöyle bir bekliyorum. Bir Ronaldo, Yamal değişikliklerini içeriye alabiliriz onları. Ki aynı şekilde Chiesa da var. Evet, Hakan kaçırdım Bellingham'ı. Bellingham. Ya şunu nedir onun adı? Klavyede oynadığım için şimdi şu falso malso olayı sıkıntı. Böyle pozisyonlarda da bunu yapmaya çalışıyorum genelde ki hani en azından bir kenardan gol olur diye. Ama bunu Bellingham'la çok temiz bir pozisyon kaçırdık. Vinicius. Hadi be Bellingham ha. Vinicius. Atacağım fake'e be oğlum. Hadi be artık hadi ya. Ya şu gecikmeler çok fazla. Yani ben basmışım. O bar bile dolmuş. Hala neyi bekliyor topçu? Şutu atmak ya da pas atmak için bilmiyorum. Biz saldık sanki. Kötü gidiyoruz şu an.
Aldım. Yapar. Beni çıldırtacağınız mı ya? Haaland'la vurdu ama yine olmadı, güzel. Ya Mbappe çok inanılmaz derecede şey. Chiesa'yı salalım. Arda Güler yapalım hadi be. Arda'yı koyalım oyuna. Ya muhtemelen oynamıyor şu an. Ama değişiklik de yaptı. Osimhen indirdin Chiesa'ya. Chiesa Arda'yı kaçır diyecektim de Arda orada daha gidene kadar rakip geldi. Marcus Rashford şu adam yani oyunda ciddi anlamda potansiyelli arkadaşlar. Elinizde varsa, daha iyisi de yoksa elinizde eğer kullanın kesinlikle. Ya o top nasıl geçmiyor? Nasıl at artık. Heh. Arda oradasın. Oradasın bebeğim. Oradasın bebeğim. Ve bir Arda Gürel. Arda Gürel. Gürel ne ya? Arda Güler golüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Teşekkürler Arda Güler. 3-0 yaptık. Güzel oldu. Temiz oldu. Bellingham. Hernandez var. Arda yürü oğlum. Yürü kardeşim. Aha. Aha. Arda neler yaptın Arda? Ah Arda ah. Ah Arda. Bu da olsaydı çok iyiydi. O top nasıl geçti? Dumfries ne yapıyorsun sen orada oğlum? Yedik. Aha. Vurduracak. Aha. Ya gole bak Allah aşkına ya. Neyse. Böyle maçlarda genelde yiyorum zaten. Yani bu çok kaçırdığım maçlarda genelde yiyorum. Chiesa hızlısın. İyisin, güzelsin. Chiesa. Oş. Oy. Yanlış tarafa gittik. Dumfries ne yapıyorsun? Babuş. Dumfries öldü bitti ya. İlk maçı alıyoruz. Günün ilk karşılaşması ve ilk galibiyeti geliyor arkadaşlar. Maç şu an itibariyle bitti. Güzel Osimhen'in ve Arda Güler'in golüyle beraber kazanıyoruz. İkinci bir maça geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci rakibimiz de geldi. 14-92 Rafinha, Julian Alvarez. Takımıma güveniyorum. Oyun tarzıma güveniyorum. Bakalım. Szczesny 128 mi? İyiymiş. Sağ kanat Yamal 134. Sadece ona yatırım yapmış. Yeminle Yamal'a yatırım yapmış adam. Zor olacak ama iyi olacağını düşünüyorum. Yapma be oğlum. Aha. Bellingham. Ya şunları nasıl kaçırıyoruz ya? Alvarez'den korkmuyorum açıkçası. Ama Yamal'dan korkarım yani.
Osimhen, Bellingham yine ileride. Bellingham, Valverde yaptın. Ne oldu orada? Osimhen ne yapıyorsun? Mbappe. Hakan vurdun. Hakan'la acımıyorum şut konusunda. Ama olmadı. İki pozisyonumuz var daha şu an. İkisinde de kalecinin Osimhen yaptın. Ya kaleciyle işimiz var. Szczesny ki bayağı da yükseltmiş Szczesny'yi. Zorlanacağız gibi duruyor. Özellikle gol konusunda artık. Yapma be. Yamal'la geliyor. Julian Alvarez. Dumfries o nasıl bir dönme ya? İnanılmaz ilginç bir pozisyon yani. Vinicius döndün. Ya. Hadi be artık ne oluyorsunuz? Kötü gidiyor şu an. Çok iyi. Mbappe ile aldık. Bellingham. Vinicius. Valverde şimdi. Evet çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Vinicius at. Ay vurduğun topa senin be. Ya şu pozisyonda şöyle mi vurulur şu topa? Önüm bomboş zaten yani. Yuvarlasan gol oluyor yani. Neyse. Yapacak bir şey yok. Atacağız. İnanıyorum çocuklar. Haydi. Bellingham, Hakan. Evet Mbappe kaçtı. Mbappe çok hızlı pas ya. Hakan'a yap artık diyeceğim de o nasıl şut? Hakan'ın vurmayacağı bir şut yani. Bu nasıl bir şut? Mbappe yap hemen. Hakan, Osimhen. Mbappe vur. Uş. Kalecisiyle başımız dertte o kesin. Çok büyük hata. Şuraya topu yani şunu nasıl alamıyoruz ya? Tam üstünlük kurduk oyunda da. Oyun konusunda alırsın oradan Fizz. Aman aman diyeyim. Aman diyeyim. Hakan uzaklaştırdın. Çok iyi. Vinicius. Mbappe neredesin? Osimhen sen koş. Mbappe aşağıda. Ya atacağım pasa ama ya. Hızlı. Ya şuraya bak, şunu bile geçiremiyorum. Darlanıyorum. Buraya girerken ben acele etmeyeceğim bu konuda. Ama ya yok böyle bir pas yok ya. Attırma ona.
Dumfries'den istediğim performans alamıyorum şu an. Bugünkü şu iki maçta. O nasıl pas? Osimhen. Diyorum şeyden kesinlikle korkmuyorum. Julian Alvarez'den. Osimhen yaptın. Bellingham. Şu klavyenin azizliğine şu konuda uğruyorum işte. Yani şunlar kaçmaz ya. Vallahi şunlar kaçmaz ya. Şuraya pasa bak. Al. Kötü yani. Şu kaçırdıklarımızı atmamız lazım ya. Yani böyle bir rakibe karşı kaçırdın mı bunları? Sonu hüsran olur yani. Bu dakika 60 ama bir sıkıntı çıkacak başımıza, öyle görünüyor. Kaptırırız o topu oradan. Orası bir karıştı. Ha, güzel. Yürü. Hadi Mbappe ya. Hadi be. Değişikliklere gitmem lazım birazdan benim. Yap hızlı. Ya o nasıl pas? Oğlum adamın ayağına değil rakibin önüne atıyorsunuz topu ya. Çok güzel, yürü. Yürü yürü yürü. Darlanıyorum bak, ciddi ciddi darlanıyorum. Şu paslar şöyle atılmaz ya. Geçemedik adam ya. Şunu bir şöyle yapacağım arkadaşlar. Bunu arka direğe atmamız lazım bizim bir şekil. En kötü ihtimal. Yok artık. Chiesa. Yani o böyle o kafayı vurdun ya sana. Sana helal olsun ya. Gol geldi sonunda attık. Boş da olsa attık. O Chiesa'nın oradaki o kafa vuruşu olayı bitirdi zaten. Çok iyiydi. Oyuna yeni girenlerin katkısıyla beraber şu an öndeyiz. Bellingham atarsın Ronaldo'ya. Ronaldo çok iyi. Ah, vazgeçmemiştim Chiesa'dan. O nasıl pas ya oğlum. Yamal lan. Lan Yamal. Şu maçı almamız lazım artık. Bu seviyede yani yazık olur yoksa. Hernandez de bitik şu an ama Hernandez Hernandez'dir. Bellingham yap. Yap. Lan oğlum o nasıl pas? Ah, Allah'tan bitti. Yani şu pozisyonda bile şu topu atamadık adam akıllı ya. İki de bir ikinci, üçüncü yıldızı mı aldık? Üçüncü yıldızı aldık buradan. Aynen güzel oldu. Arkadaşlar size bir bu maç özelinde bir sürprizim var. Şöyle şu dükkandaki Kısmı biliyorsunuz. Şuradan kart alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar zaten her gün bence bir girip bakın. İhtiyacınız olan kartları buradan çekebilirsiniz ve ben buradan 88 artı bir paket aldım arkadaşlar. Şu an envanterde ve ben bu paketi bu maç videosunun arkasından açmak istiyorum. Yani artık diyorum ki şuradan adam akıllı bir şey çıksın. 88 artıdan bahsediyoruz ya. Ama ben muhtemelen 88 çıkartacağım bunu. <laughs> Her zamanki gibi. Sizinle beraber şimdi bu 88 artı kartı açıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, Almanya'dan geliyor. Almanya'dan orta saha geliyor. Muhtemelen benim tahminimce İlkay Gündoğan bu. Bak şimdi 89'luk İlkay Gündoğan kartı geliyor. İyi izleyin. Yani şu girişteki verdiği, ödül olarak verdiği kartı muhtemelen şu an burada çekiyoruz. Aa, değilmiş. 88 Brandt. Ya arkadaş ben böyle bir şey yaşamadım daha ya. Ben niye 88 kart paketinden ben sürekli 88 çıkartmak zorundayım? 80'den 80 çıkar. 88'den 80 çıkar. Niye 89 olmuyor, 90 olmuyor bu? Ya çok ilginç ya vallahi, yani artık üzgünüm. Yine 88'lik bir kartımız var. Arkadaşlar bugünlük video bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Haydi bay bay.
I could give a fuck if I die today. If I'ma go out, it's my fucking way. At least.